Merve Apartmanı'nda umutlar yükseldi. Elbette ki gelen her insan, bu enkaz altından çıkarılan her kişi, arama kurtarma ekipleri için oldukça büyük bir umut. Sevgi.
Beyler burası. Beyler. Aç aç aç. Al abi. Sal sal sal. Gel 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 gel. Kafa buraya, kafa buraya. Aman aman aman. Yavaş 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 yavaş. Tamam. Tamam. Sağlıkçılara bırakın. Tamam. Tamam. Hadi gözünüz aydın. Tamam bırak.
Beyler açın, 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 açın. Açın.
Abi aç müsaade edin.
Açın. Tamam açın. Açın abi. Biraz daha gel. Biraz daha gel.
Telefonu versene. Oğuz. Oğuz. Oğuz telefonu versene.
Adem abimiz helal olsun sana.
Bravo Adem. Ha, tersane gelsin böyle abi. Abi,
Abi tebrik ederim abi.
Gölcük tersane gelsin.
Abi.
Başta evlisin. Emeklerinize sağlık.
Ethem gidelim Ethem. Muşafat gel Muşafat. Muşafat.
Adem abi.
Gölcük Tersanesi adına geldik buraya. Çok şükür bir cana daha dokunduk. Bunun mutluluğunu yaşıyoruz. Diyeceklerim bu kadar.
Dinlemek istiyoruz.
Siz neler söylemek istersiniz?
Evet Fuat.
Yani çok heyecanlıyım. Ne diyeceğimi gerçekten bilmiyorum. Neredeyse vazgeçme aşamasına gelmiştik. Hatta aileden bir kişi çalışmayı yarın devam ettirmemizi istedi.
Evet, toplanıyoruz.
Bir kişi hayır devam edelim dedi. Ben dedim söz sizde. Siz devam edin diyorsanız biz devam edeceğiz. Yani tam yemek yeme zamanımıza gelmişti. Yemeğimizi bile yemedik, hala açlıktan ölüyoruz.
Bak bir uğraşan arkadaşımız daha burada.
Dudaklarımız çatladı, kanıyor. Görüyorsunuz.
Allah herkesten razı olsun.
Allah'a şükür güzel sonuçlandı.
Bir cana bir can katmaya çalışıyoruz.
Diyeceklerim bu kadar. Kocaeli Gölcük Tersanesi'ne çok teşekkür ediyorum. AFAD'a da çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Yardım eden arkadaşlar hepsine, hepsine Allah razı olsun.
Herkesten Allah razı olsun.
Umudumuzu kesmek yok.
dokuzdan beridir arkadaşlar uğraşıyor.
Ben dokuzdan beri buradayım.
on ikiden beridir buradayım.
dokuz ondan beri buradayım.
Akşam bırakıp gidecektik. Son bir umut. Arkadaş sağ olsun. Dedi ki devam edelim. Bulacağız. Bir şekilde bulacağız.
Teşekkür ederim. Elinize emeğinize sağlık. Çok sağ olun.